Alkol, kumar ve teknoloji bağımlılığı ile ilgili çalışmalarımız özellikle Milli Eğitim Bakanlığı düzeyinde formatörler eşliğinde, sonrasında da YEDAM'larla birlikte Burada yok Sayın Başkanım, Vekilim, inşallah onlarla ilgili çalışmaları
Var mı YEDAM burada?
Açmak size nasip olur inşallah.
yapacağız. Ben de açıkçası bu alanda çok ciddi bir çalışma yapacağım.
Çok ihtiyaç, çok büyük gayretleri oldu sağ olsun. Şu anda bölge koordinatörümüz. Biz gerçekten tabii ki belediyenin değişmesiyle YEDAM konusunda çok araştırma yaptık, çok uğraştık, gayret ettik ama tabii ki işte siyasi erk bizden olmadığı için, ama ben sizden şunu rica ediyorum. En azından burada Sağlık Bakanlığı arazileri üzerinde veya Sağlık Bakanlığı'nın bazen yaptığı işte böyle binalar, sağlık üzerinde, onların bir bölümünde YEDAM
İlçede yaptığımız işten murad ettiğimiz amaç da aynı, burada yaptığımız da aynı.
aynı şekilde.
Başka bir çatı altına gittiğimizde de ortak amaçlarımız, hayallerimiz, dertlerimiz, ideallerimiz var.
Aynen.
Beni de bugünkü Küçükçekmece programını buraya vesile eden başkanlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Dediler ki biz ziyarete gidecektik, hep birlikte gidelim dedi ilçe başkanımızla, kadın kolu başkanımızla.
Çok iyi oldu.
Ben de Ataşehir'in Yeşilay kurucusu, ilçe başkanıydım.
Oo, çok güzel, harika.
Sonrasında da Anadolu Yakası'nın teşkilat koordinatörüydüm. Şimdi tabii Yeşilay'ın ilk tarihte çıkış sebebi belli.
Evet.
Onu hepiniz biliyorsunuz. Dolayısıyla toplumun sıkıntılarına, dertlerine, hastalıklarına çare üretmek ve gençlerimizi, çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan, zararlı alışkanlıktan koruma gayesi vardı. Ama şimdi artık bütün insanlığın ortak derdi oldu.
Kesinlikle.
Yeşilay'ın faaliyet alanı, bağımlılıklarla mücadele. İnsanlığın karşı karşıya olduğu en önemli sıkıntılardan biri. İstisnasız her toplumu, her coğrafyayı, her kitleyi ilgilendiren bir husus. Burada hep birlikte çalışmaktan başka çaremiz yok.
Kesinlikle.
Bir şeyler üretmek zorundayız. Cezalarla caydırıcı olamayacak bir alanda anne babaların çaresiz kaldığı bir yerdeyiz. Bu anlamda Yeşilay'ın faaliyetleri çok önemli. Anne babayı bilinçlendirmek, farkındalığını arttırmak da önemli. O yüzden siyasetçilerin buraları ziyareti anlam ifade ediyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kendini çaresiz hissetmemeli anne baba da. Ulaşabileceği yerlerin her kılcalda, mahallede, sokakta olabileceğini de görmesi lazım. Çocuğu kendi çocuğumuz ve hiçbiri bu alışkanlığa düşmesin derdindeyiz.
Muhakkak.
Madde bağımlılığının ötesinde şimdi günümüzde yeni bir mücadele etmemiz gereken bağımlılık var.
Kumar.
İnternet bağımlılığı ve işte sanal bağımlılık.
Kumar.
Kumar, işte sanal kumar, tabii oyunlar ve internet.
Sanal oynanıyor.
Dolayısıyla hep birlikte çözüm bulmak durumundayız. Tek bir çaresi yok ve de kolay bir mücadele değil. YEDAM'a gelince de konunun içinden gelen biri olarak söylüyorum. Orada şubelerin yapması gereken belli aşamalar var. YEDAM'la ilgili kaynağı Yeşilay veriyor. Yeşilay kamuya yararlı bir dernek, imkanları da oldukça var.
Evet.
Şubelerin yaptığı çalışmalara göre İşte periyodik olarak ilerlemeye göre YEDAM'ın tüm giderlerini, işleyişini kolaylaştıracak, yer bulursanız kirasını ödeyecek, oradaki personelin giderlerini karşılayacak, hatta tefrişatını yapmaya kadar Yeşilay böyle bir imkan veriyor. Ama yapmanız gereken aşamalar var. Orada da şubenin performansı önemli. Sağlık Bakanlığı yer tahsisine ihtiyaç yok o anlamda. Sizin YEDAM olarak bulduğunuz yerin kirası belki satın alınmasını bile yapıyor Yeşilay. Bu anlamda o yapılacak aşamaları gerçekleştirmek için gayret edilirse bir an evvel YEDAM'a ulaşılır. YEDAM ihtiyaç. Hele de İstanbul'da, hele de Küçükçekmece gibi yoğun nüfusu, genç nüfusun yoğun olduğu yerlerde YEDAM önemli ama dediğim gibi YEDAM olmadan da burada yapılacak çok şey var.
Kesinlikle.
Görünür olmak, bilinir olmak, bununla mücadele edildiğinin bilgisi bile bir perde olur onu o maddeyle arasına. Mesela biz AVM'lerde standlar kuruyorduk periyodik olarak.
Başkanım ben faaliyet gösteriyor.
Bilinçlendirme, broşür çalışması, işte resim yarışmaları okullarda yapıyorduk. Ailende en basit sigarayla başlıyor bağımlılık. Yani bir şeye iraden dışında takıntılı olmak.
Sahip çıkmamız gerektiği taraftarıyım. Ben özellikle de arıyorum.
Evet, yapacağımızı.